Akbelen'de, İkizköy'de, Çamköy'de yine katliam devam ediyor. Bilindiği üzere uzun zamandan beri Y K İnşaat'ın yatağındaki termik santrallere kömür çıkartılmak üzere Akbelen'deki birçok çam ağacının kesilmesi ve yaşam alanlarının gerçekten ortadan kaldırılmasına başlayan ve yıllarca devam eden Akbelen Çevre Hukuk Mücadelesi şu anda mahkemelerde devam etmek üzereyken maalesef bu gece yarısı Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Akbelen, İkizköy ve Karacahisar'da bulunan tam yüz doksan üç parsel tarım arazisinin acele kamulaştırma yolunda linyit sahası olarak açılmasına müsaade etmiş ve imza vermiştir. Halbuki bütün Türkiye'nin ve dünyanın dikkatlerini üzerine çeken Akbelen'deki bu olayın karşısında tam kamuoyunda bu olaylar durmuşken tekrar e, maden şirketlerine bu yaşam alanlarının, bu tarım arazilerinin tekrar peşkeş çekilmesi ve maden linyit alanı olarak açılması düşündürücü. Biz defalarca söyledik ki bu maden sahasının altında Bodrum'un içme suyu mevcut. Yani Bodrum'a yakında su gelmeyecekken bir kez daha bu suyu engellemek amacıyla, aynı zamanda köylerin yaşam alanlarını elinden almak amacıyla yapılan bu işlem hukuksuzdur, hukuka aykırıdır. Zaten baştan sona kadar hukuka aykırı olan Akbelen'e yeni bir hukuksuzluğa eklemiştir. O da Cumhurbaşkanı'nın bu gece resmi gazetede yayınlanan acele kamulaştırma yoluyla yüz doksan üç tane tarım arazisinin linyit alanına kazandırılması üzere yapılan bu işlem. Bu işlem derhal iptal edilmelidir ve durdurulmalıdır.